İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde MS SQL ile veri tabanı bağlantısı nasıl olduğu hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, karşımızda görmüş olduğunuz formları ben daha önceki dersimizde oluşturmuştum. Form arası geçiş, form arası veri aktarımı, form arası geçiş 2 dersimizde arkadaşlar ayrıntı olarak değinmiştik. Şundan bahsedeyim arkadaşlar. Biz form 1 oluşturulurken form 2 ve form 3'ü o şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Form 1 oluşurken tüm formları oluşturmak zorundasınız. Form arası geçişteki bu yöntemi kullanmak sebep de arkadaşlar, nesnelere ulaşım daha rahat olduğu için. Bakın burada arkadaşlar, başlangıç olarak public olarak kaç form varsa onları tanımlıyorsunuz. Form 1 hariç diğer formları. Daha sonra form 1'deki nesneler oluşturulurken arkadaşlar diğer formları oluşturuyorsunuz. Ve diğer formların arkadaşlar başlangıç noktasına public form 1 frm1 komut satırını arkadaşlar eklemeyi unutmayın. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tüm formun üst kısmını arkadaşlar public form 1 frm1 ne yaptık arkadaşlar? Ekledik. Ben şimdi şöyle bir örnek yapacağım arkadaşlar. Başlangıç olarak biz veri tabanına bağlantı sağlayalım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar veri tabanına kayıt nasıl eklenir? Bunun hakkında bilgi verelim. Şimdi öğrenci ekle kliklendiği zaman arkadaşlar form 3 açılsın. Bakın burada arkadaşlar FRM1 içerisindeki FRM3'ü ne yap? Aç demek arkadaşlar. Oradaki formu aç demek. Form 3'te de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada textlerimiz var. Bu textlerle giden bilgileri ne yapacağız arkadaşlar? Veri tabanına kayıt işlemini gerçekleştireceğiz. Bir sonraki ders kayıt işlemini gerçekleştireceğiz. Bu dersimizde sadece arkadaşlar veri tabanı oluşturup arkadaşlar bağlantı sağlandı sağlamadı şeklinde mesajlar verdireceğiz. Şimdi arkadaşlar veri tabanını ben SQL Server Management Studio kullanıyorum arkadaşlar. Buraya click diyoruz arkadaşlar. Çalıştırıyoruz programımızı. Başlangıç olarak bir veri tabanı oluşturalım. Connect diyoruz arkadaşlar. SQL Server Management'te arkadaşlar veri tabanı nasıl oluşturuluyor? Başlangıç olarak database kısmında arkadaşlar sağ klik New Database diyoruz arkadaşlar. Database'imize bir tane isim veriyoruz. Ben buraya data diyorum arkadaşlar. Daha sonra OK diyoruz. Veri tabanı oluştu arkadaşlar. Bakın şurada data. Şimdi tablo oluşturacağım. Tables kısmında arkadaşlar sağ klik New Table. Evet, alanlarımızı belirleyelim arkadaşlar. OGR no alanı olsun. Daha sonra ad soyad alanı olsun. Daha sonra sınıfı alanı olsun. Bir de adres olsun. Yeterli. Şimdi burada arkadaşlar OGR no'yu int yapacağız. Çünkü birinci anahtar olarak belirlemem lazım. Text'te birinci anahtar olarak belirleyemiyorsunuz. Int dedikten sonra arkadaşlar integer. Şurada OGR no'yu birinci anahtar yapıyorum. Sebebi de arkadaşlar birinci anahtar yapmış olduğunuz alan, bunu eğer veri tabanı hakkında bilginiz var ise az çok biliyorsunuzdur. Birinci anahtar olarak tanımladığınız alanı arkadaşlar aynı isimde veya aynı kayıtta bir veri giremiyorsunuz. O yüzden ben buraya birinci anahtar tanımladım arkadaşlar. Veri tabanına kayıt yaparken try catch kullanacağım.
Hata verdiği zaman arkadaşlar, yani buraya aynı öğrenci numarası girdiği zaman oraya mesaj olarak bu öğrenci numarası kayıtlı şeklinde uyarı mesajı vermiş olacağım. Kafanızı karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Bu konuyu veri tabanına kayıt yaptığımız zaman daha iyi anlayacaksınız. Evet, karşımıza görmüş olmuş olduğumuz tabloyu oluşturduk. Direkt olarak burada kaydet diyebilirsiniz ve arkadaşlar çıkış yaptığınız zaman otomatik olarak size soracak zaten bir isim verin diye. Buraya arkadaşlar ben OGR bir ismini veriyorum. Daha sonra OK diyorum. Evet, veri tabanımızdaki tablomuzu oluşturduk. Şimdi tekrar projeme geliyorum ben arkadaşlar. Evet, kaydet geliyorum. Şimdi arkadaşlar başlangıç olarak şurada arkadaşlar using system data SQL client arkadaşlar isim uzayın eklenmiş olduğuna dikkat edin. Eğer arkadaşlar bu bölüm ekli değilse SQL Connection ve diğer sınıfları göremezsiniz arkadaşlar. Veri tabanına bağlanmayla ilgili. Daha sonra arkadaşlar şurada global olsun diye ben buraya SQL diyorum arkadaşlar. Veri tabanına bağlanmak için arkadaşlar başlangıç olarak Connection sınıfından arkadaşlar bir nesne türetmeniz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar SQL Connection diyorsunuz. Boşluk bırakıyorsunuz. Bir tane isim veriyorsunuz arkadaşlar. Ben bağ diyorum. Eşittir new SQL Connection diyoruz. Parantez açıyoruz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar güzel A diyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya yazmış olacağımız ifadeleri ezberlemek zorunda değilsiniz. Birazdan anlatacağım yöntemiyle arkadaşlar otomatik olarak bir nesne tanımlıyorsunuz. O nesnenin bir iki tane işlem yaptıktan sonra arkadaşlar oradan kopyala yapıştır yöntemini buraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben bunu ezberlerim yazarım diyorsanız arkadaşlar güzel A diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra çift tırnak diyorsunuz. Daha sonra data source diyorsunuz arkadaşlar. Eşittir nokta ters slash SQL Express diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra noktalı virgül. Daha sonra arkadaşlar initial boşluk katalog eşittir veri tabanınızın ismi. Ben veri tabanım dataydı. Noktalı virgül. Burada arkadaşlar integrity diyoruz arkadaşlar. Integrity. Daha sonra boşluk security eşittir true diyoruz. Daha sonra arkadaşlar çift tırnak parantezi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi bu ifadeyi ezberlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Birazdan ben arkadaşlar otomatik olarak bir yerde bir iki işlem yaptıktan sonra kopyala yapıştır yöntemiyle alabilirsiniz. Şimdi bu şekilde yapalım. Birazdan ikinci yolu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bağlantıyı ilk başlangıçta açalım. Bağlantı nokta open dediğiniz zaman arkadaşlar bağlantıyı açmış olursunuz. Bağlantı açtıktan sonra arkadaşlar uyarı mesajı verdirelim. Message box nokta show ne desin arkadaşlar burada? Veri tabanına bağlantı sağlandı desin. Daha sonra bağlantıyı kapatalım. Bağlantı nokta close dediğimiz zaman arkadaşlar bağlantı kapanıyor. Daha sonra buraya da yine message box'ta bir tane uyarı mesajı verdirelim. Burada da arkadaşlar veri tabanı ile bağlantı kesildi diye ne yapsın, uyarı mesajı. Arkadaşlar veri tabanına kaydı bir sonraki ders göreceğiz. Şimdi arkadaşlar çalıştıralım. Şurada arkadaşlar bir tane i'yi unutmuşuz. Şurası int olacak. Şuraya bir tane daha i olacak. Evet, çalıştıralım. Evet. Şifremiz 1 2 3 4'tü. Evet, öğrenecek dedik. Kaydet dedim arkadaşlar. Veri tabanına bağlantı sağlandı. Tamam dedim. Veri tabanı ile bağlantı kesildi diye ne yaptı arkadaşlar? Bize mesajlarımızı verdi. Evet, şimdi çıkışımızı sağlayalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kısa yoldan şu ifadeyi nasıl alıyoruz? Şimdi ben form 3'e geliyorum. Fark etmez herhangi bir formdan arkadaşlar. Şurada data kısmına sağ klik yapıyorum. Choose items diyorum arkadaşlar. Burası arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Bilgisayar hızına göre değişiyor tabii ki. Evet arkadaşlar. Bu alandan arkadaşlar ben nesne olarak SQL Connection'ı buluyorum. S harfine geliyorum arkadaşlar. Şurada arkadaşlar SQL Connection. Şunu ekliyorum. OK diyorum. Şuradan çift tıklıyorum. SQL Connection ekliyorum arkadaşlar. Connection string'e geliyoruz. Evet, new connection.
Şuraya arkadaşlar SQL Management'taki ifadeyi yazmak zorundasınız. Bazı bilgisayarda otomatik çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Biraz uzun sürüyor burası da tabii ki. Bağlantı sağlanıncaya kadar belli bir zaman geçiyor. Bakalım. Yazacak. Şurada arkadaşlar gözükmüyorsa eğer direkt olarak şuradaki şu SQL Server Management'taki arkadaşlar ifadeyi kopyala yapıştır yapın, otomatik olarak gözükecektir. Bakın şuradaki ifadeyi Ctrl C diyorum arkadaşlar. Geliyorum şuraya Ctrl V diyorum. Bakın arkadaşlar otomatik olarak alt kesimde database çıkacak. Hangi database'di? Dataydı. Datayı seçiyorum arkadaşlar. Test connection. Şu uyarı mesajını aldıysanız arkadaşlar veri tabanı bağlantı sağlanmıştır demektir. Daha sonra OK diyoruz. Evet bakın arkadaşlar şurada connection string otomatik olarak kendisi buraya aldı. Bakın şurada Ctrl C diyorum. Hepsini seçiyorum. Ctrl C diyorum. Bakın az önce yazdığımızın aynısı. Şu üst tarafa kopyalayayım. Bakın şurada sadece arkadaşlar bilgisayarın ismini yazıyor. İsterseniz bakın arkadaşlar şurada bilgisayarın ismi Hasan Bey olduğu için şuraya Hasan Bey olarak ekledi. Buraya noktada yazabilirsiniz. Arkadaşlar şu Hasan Bey yazdığınız zaman başka bilgisayara götürdüğünüz zaman sorun yaşarsınız ama nokta dediğiniz zaman başka bilgisayara götür veri tabanınızı da SQL Server Management'ta SQL Server'a tanıttığınız zaman arkadaşlar oraya aldığınız zaman veri tabanını sorun yaşamazsınız. O da yine tekrar şu kısma bilgisayar isim yazmak zorundasınız. Ama nokta dediğiniz zaman arkadaşlar orada veri tabanı olduğu sürece sorun yaşamaz. Ne yapabilirsiniz? Veri tabanınıza ulaşırsınız. Evet arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi aynı ifade. Yani şuradan kopyala yapıştır olarak da arkadaşlar buraya alabilirsiniz. Evet arkadaşlar bu dersimizde MS SQL ile veri tabanı bağlantı nasıl sağlanır onun hakkında bilgi verdik. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar veri tabanına kayıt işlemi nasıl gerçekleşiyor onun hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar bu derslik bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.